İstanbul'da lise müdürü İbrahim Oktugan okuldaki odasında 5 ay önce uzaklaştırma cezası almış Iraklı öğrenci tarafından silahla vurularak katledildi. Kardelen Meydanı'nda bir araya gelen Eğitim Sen Bolu Şube üyesi öğretmenler ayağa kalktı. Topluluk adına basın açıklaması yapan Eğitim Sen Bolu Şube Başkanı Dilek Çakman, şiddet olgusunun hayatın her aşamasında yer aldığını vurguladı.
Toplum olarak hayatımızın her aşamasında, evde, sokakta, iş yerlerinde her gün karşı karşıya kaldığımız şiddet olgusunun uzun süredir okullarımızı da sarmalamış olması çok sayıda meslektaşımızın şiddetin hedefi haline gelmesine neden olmaktadır. Toplum olarak hayatımızın her aşamasında yer alan şiddet olgusu, eğitim kurumlarını, okullarımızı ve öğretmenlerimizi de hedef almış durumdadır. Mesleğimizi hedef alan, itibarsızlaştıran ve eğitim kurumlarını şiddetin dili haline getiren söylemler ve politikalar sonucunda şiddete uğruyor, ölüyor, öldürülüyoruz.
Çakman, Milli Eğitim Bakanlığı'nın acilen harekete geçmeye ve önlem almaya davet etti.
Yıllardır yaptığımız tüm uyarılara rağmen alınmayan önlemler nedeniyle dün 40 yılını çocukların eğitimine adamış bir öğretmen arkadaşımızı maalesef bakanlığın ideolojik örgütlenme alanına çevirdiği eğitim politikalarının sonucu olarak kaybetmiş olmanın derin üzüntüsünü yaşıyoruz. Okullarda yaşanan şiddetin ve eğitim emekçilerine yönelik saldırıların önlenebilmesi, öncelikle her fırsatta eğitim emekçilerini hedef haline getiren politika ve uygulamalara son verilmesinden geçmektedir. Okulda şiddet olaylarının son bulması için Milli Eğitim Bakanlığı'nı acilen harekete geçmeye ve önlem almaya çağırıyoruz.
Şiddetle mücadele etmek adına yeni bir eylem planının hayata geçirilmesi gerektiğini aktardı.
Eğitim kurumlarının tümünde şiddetle mücadele etmek için alınması gereken somut önlemleri, ne yapılacağını ve nasıl önleneceğini gösteren bir eylem planı olmalıdır. Bir arkadaşımızı daha kaybetmemek için, okullarda şiddetin son bulması için tek yol birbirimizin çaresi olmak, birlikte ses olmaktır.
Çakman, 10 Mayıs Cuma günü iş bırakacaklarını duyurdu.
10 Mayıs Cuma günü bir gün iş bırakarak Ankara şubelerimizin de katılımıyla Milli Eğitim Bakanlığı önünde, diğer illerde de şubelerimizin belirleyeceği yerlerde olacağız. Eğitim Sen olarak İbrahim Oktugan öğretmenimizin ailesi başta olmak üzere tüm meslektaşlarımıza ve eğitim camiasına başsağlığı diliyor. Okullarda yaşanan şiddetin sona ermesini ve can güvenliğimizin sağlanmasını talep ediyoruz.